Öğretmen geldi, Seda öğretmen geldi diye. Bizler de çalışmalar böyle okullardan dönütleri alıyorsunuz. Bu akşam e, psikolog Perihan Şensoy hocamızla birlikte e, yeme alışkanlıkları ve tuvalet alışkanlıkları ile ilgili eğitim alacağız. Ben çok uzatmak, zamanı e, daraltmak istemiyorum. Perihan hocama sözü devretmek istiyorum. Perihan hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Ece Hocam. Hoş bulduk hocam. Teşekkür ediyorum. Ee, üye okullarımızın ebeveynleriyleyiz şu an, değil mi? Evet.
Evet hocam.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, ben de yine üye okullarımızın e, hem öğretmenleriyle hem de ki hem de rehberlik birimleriyle aylık olarak görüşüp belli eğitimler düzenlediğimiz ve desteklediğimiz bir yerde devam ediyoruz. Şimdi bugün iki önemli konuyu ele alacağız ama tabii ki kameralarınızı açtığımda ve gördüğümde minikler de size haliyle eşlik ediyor. Şimdi <laughs> konuşacağımız konuda minikleri konuşacağımız için e, buradaki e, etkilenmemeleri ya da onlar hakkında konuştuğumuz için bilgileri elememek adına, çünkü direkt ve doğrudan söyleyeceğim. Sizin yani anne babanın dinlemesi değerli burada. Miniklerimizin uyku saati ya da diğer ebeveynin eşlik etmesini isteyeceğim. Tam da onlarla ilgili konuşurken şimdi onların yanında onları çekiştirmeyelim derim bence.
Ee, Maalesef Deniz bana yapışık olduğu için ben çalışan bir anneyim.
Hı hı.
Akşam da sekiz gibi eve geliyorum. O yüzden Deniz uyuyana kadar bana yapışık e, şekilde evde duruyoruz biz. Şu an onu yollamam <laughs> çok zor ama e, ben kameramı bilerek kapattım Deniz görmesin diye. E, Şimdi öylece yanımda oturuyor.
Hı.
Ne konuştuğumuzun pek farkında değil. Ama ondan çıkan gürültü sizi rahatsız edecekse sessize alabilirim.
Yo yo, onun gürültüsü benim için e, keyif ve eğlencedir. Gürültüden daha ziyade konuşacağımız onlarla ilgili olduğu için onların etkilenmemesi adına aslında onların duymamasını istiyorum. Yoksa beni görebilir ama söylediklerimi duymazsa çok daha sevinirim.
Tamamdır. O zaman ben yolluyorum onu.
Çünkü çok sevinirim. Ya da sizle birlikteyse kulaklık takabilirsiniz. Sadece siz beni duyun ama ekranı o görsün.
Tamamdır. Teşekkürler.
Dediğim gibi e, onların sesleri benim için çok daha güzel bir yerde. Onları <laughs> duymak daha güzel benim için. E, ama e, iki tane önemli mesele de ebeveyn çocuk ilişkisini çalışacağımız için onları konuşuyor olacağız. O yüzden buna, buralardan etkilenip etkilenmediği, nasıl anlamlandırdığı buraları bilemeyeceğim için sizden de böyle bir şey istiyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim anlayışınız için. Ee, diğer ebeveynlerim de bu hassasiyeti gösterirse çok sevinirim. Şimdi bugün iki önemli konu, konuyu konuşacağız. Aslında ikisi de önemli bir geçiş. Ee, hepimizin hayatında geçiş süreci vardır. Bebeklerin ve çocukların hayatında da geçişler var. Bunlardan biri de Necmettin Çetin Çift. Beni hararetle dinliyor oradaki küçük danışanım. <laughs> Küçük konuğumuz.
Yok yok, benim kulağımda kulaklık var. Ee, o sadece görüntüyü görüyor, sıkıntı yok.
Heh, tamam. Teşekkür ederim Necmettin Bey, sağ olun. İlk tuvalet alışkanlığı kısmından bahsediyor olacağız. Belki bazı ebeveynlerimiz tuvalet eğitimini, tuvalet alışkanlığını kazandırdı. Onlar için geçmişiyle ilgili e, bir e, yeniden bir bilgi tazeleme olacak. Ya da ikinci çocuğu ya da m, yaptığı meslekten dolayı e, ekstra bilgiler öğrenmiş olacak. Ya da henüz tuvalet eğitimine geçiş yapmamış olan e, aileler için de e, bu eğitim bu sürecin daha nasıl sağlıklı gideceğiyle ilgili e, sizi destekliyor olur umarım. İkinci konumuz da beslenme ve yeme alışkanlıkları ile ilgili olacak. Genellikle kültür olarak da bizim en böyle muzdarip, muzdariplik yaşadığımız, güçlük yaşadığımız, ebeveynlerin özellikle de annenin, bakım verenin bu konuda çok daha anlatacağı şey olduğu e, bir konu. O yüzden olabildiğince ayrıntılı vermeye çalışacağım. E, ben anlatırken aklınıza herhangi bir paylaşım gelebilir, herhangi bir soru gelebilir, sizin yaşadığınız bir güçlük olabilir. Bölmeden chat, chat kısmına yazarsanız eğer, e, eğitimin bitiminde zaten e, Ece Hocam e, sizin sorduklarınızı soruları bana tek tek soruyor. Ben de cevaplıyor olacağım. Hatta bazı noktada sorularla ilgili benim de soru işaretim varsa sesinizi açıp bana destek vermenizi isteyeceğim ve süreci bu şekilde düzenleyeceğiz. İlk önce tuvalet alışkanlığından bahsetmek istiyorum. Ee, daha sonra da yemek kısmına geçeceğim. üç ile iki ile üç yaş arası genellikle bir çocuğun tuvalet alışkanlığını kazanmasını beklediğimiz bir dilimdir. yirmi dört ay ile otuz altı ay arasındaki çocukların artık kaba motor becerilerinin gelişmesiyle mesane, mesane ile ilgili kontrolü sağladıktan sonra kirlilikle ilgili toleransları, tuvaletle ilgili alışkanlıkları, kuru ve ıslaklıklarla ilgili gözlemlerimizi yaptıktan sonra zaten tuvalete hazır olduğunu düşünüp eyleme geçtiğimiz bir dilim oluyor. Şimdi üç yaş aynı zamanda kreş dönemi de olduğu için burada da okulla ebeveynin eş, eş, yani işbirliği içinde gitmesi gereken bir süreç oluyor. Çünkü bunu siz hafta sonu ya da izin alarak başlattığınız süreci hafta içi de öğretmenimle birlikte düzenlediğimiz bir kısım oluyor. Peki e, şimdi nasıl ki memeden bırakma, e, okula ilk başlangıç, tuvalet alışkanlığı, e, ek gıdaya geçiş, size emmesi, bunların hepsi hem beslenmeyle ilgili hem de fizyolojiyle ilgili konular. Ve çocuklar gerekli kas gelişimini, yani yetişkin gibi yürümeye başladığında, e, mesaneyle ilgili kontrolü günde iki üç saat ıslak, e, kuru kaldığı dilimler arttığında ebeveynler artık e, yaşı da geldiği için tuvalet alışkanlığını kazandırması için bir girişimde bulunur.
Ama başlamadan önce hep şey deriz, çocuğunuz hazır mı? E, çocuğunuzun yanında sizler de hazır mısınız? Çünkü bir iki haftalık süreçte ebeveynin de konfor alanının dışına çıkacağı, e, üzerinde emek verebileceği, kazaların olacağı ve evin akışının e, farklı bir yere geçtiği bir dönem olacak. Bu yüzden ebeveynin toleransı, ebeveynin sabrı ve ebeveynin de hazır olup olmadığı önemli. Hani çocuk için şey deriz, tuvalet alışkanlığı kazandırılırken hayatında başka bir geçişin olmamasına dikkat ederiz. Ebeveynin de günlük yaşamında ona stres veren başka bir şey var mı? Eşiyle olan ilişkisinde çatışmalı bir durum var mı? Ya da o aile dinamiğinde ailenin değişen bir döngüsü var mı? Buna bakmak gerçekten değerli. Tuvalet, tuvalet alışkanlığı kazandırılırken sadece çocuğun hazır olması değil, hem çocuğun hem de ebeveynin hazır olma süreci çok daha değerli. Çünkü ikisi birbiriyle çok ilişkili ve ikisinden birinin hazır olmadığı bir süreç genellikle baltalanabiliyor ya da geri adım atmak zorunda kalabiliyoruz. Şimdi iki yaşını doldurdu. Şimdi iki yaşından erken olmasını da beklemeyiz. üç yaşından sonra olmasını da beklemeyiz. Çünkü erken verilmiş bir tuvalet eğitimi olur iki yaş öncesi. üç yaş sonrası da geç verilmiş bir tu- e, tuvalet alışkanlığı olur. Tabii ki istisnai durumlar var mı? Herhangi bir sağlık problemi, çocuğun yaşamındaki özel durumlar bu süreyi geciktirebiliyor. Ama ideal olan literatür ya da çocuk sağlığı, çocuğun duygusal sistemiyle ilgili olan bilgiler bize der ki iki ile üç yaş, üç yaş arası, özellikle de iki yaş üç ay ile iki yaş altı ay arası çocuğun tam bir hazır bulunmuşluk yaşadığı ve bu dönemde verilmesi gerektiğini ifade eder. <clears throat> Ama genellikle Türk kültüründe aileler de yaza doğruki geçişlerde yapar. Halıların falan kaldırılmasını da sağlayacakları için havaların biraz daha ısınması. Çünkü gece altını ıslattığında üşüyebileceğini, e, bununla ilgili kaygıları olduğu için daha çok havaların ısınmasıyla birlikte bu süreci e, dönüştürebiliyorlar. Çocuklarımızın hazır olması gerekiyor önce tuvalet eğitimine başlayabilmesi için. Bunun için de merdivenleri biz yetişkinler gibi çıkıyor olması, yürüyor olması, kendi öz bakımı ile ilgili eşofmanını ya da üst kıyafetini kısmen de olsa iki üç yaş arası bir çocuğun kısmen de olsa destekle ya da tek başına bunları yapabiliyor olması gerekiyor. Gün içinde iki üç saat kuru kaldığını görmeye ihtiyacımız oluyor. Genellikle de tuvaletini yapacağı <laughs> zaman sessiz ve sakin bir köşe yer bulurlar ve oraya gidip zaten yüz ifadesinden e, tuvaletini oraya yaptığını, yani bezine yaptığını deneyimliyor oluyorsunuz. Yani bir çocuk vardır ki e, oyun oynarken tuvaleti yapıp hiç farkına da varmayabiliyor. Ama bir çocuk vardır ki tuvaleti geldiğinde kıyıya köşeye gidip, genellikle anneler şey der, e, koltukların arkasına gidip ya da masanın arkasına gidip orada yapıyor. Aslında tuvalet ya da çişinin geldiğinin farkında ve bunu da daha sessiz, görünmeyecek bir yerde yapmayı seçerek kendi bedeniyle ilgili ve tuvaletiyle ilgili farkındalığının da olduğunu görüyoruz aslında. Bu da bizim tuvalet alışkanlığına başlatmamızdaki e, güçlü e, sebeplerimizden biri oluyor.
Öz bakımı ile ilgili becerilere sahip, sizin komutlarınızı alabiliyor, kendini ifade edebiliyor ve kuru kısımda bir belli başarı sağladıktan sonra artık o geçişi yapabiliyoruz. Ama yine önemli meselelerden biri, biri de kirliliğe karşı aslında çocukların toleransının olması. Şimdi bazen üstüne bir, bir damla su damladığında üstünü değiştirilmesini isteyen çocuklarımız da var. Üstü bir sürü yemek dökülmesine rağmen bunlar rahatsız olmayan çocuklarımız da olabiliyor. <clears throat> Burada hep şey bekleriz. Aşırı kirlendiğinde bunu temizlemesi için ebeveyne istekte de bulunması gerekiyor. Ya da üstüne bir şey değdiğinde hemen değiştirilmesi ya da silinmesiyle ilgili çok yoğun reaksiyon vermesine de biz biraz farklı bakıyoruz. Farklıdan kastım şu: bu ikisinin aslında ortasından olmasını bekleriz. Kirlendiğinde hemen reaksiyon vermek değil, bir iki dakika sonra temizleneceğine dair bekleme süresinin çocukta bu toleransı göstermesini bekliyoruz. Ya da karşıt bir durum, çok kirli bir şekilde hala devam ediyor. Altı çok daha dolmuş, artık onu rahatsız ediyor. E, rahatsız etmesine rağmen bunu ifade etmiyorsa yine o toleransı kirliliğe karşı biraz düzenlemek gerekiyor. Ebeveynlere her zaman şey derim, hemen ıslandığında ya da kirlendiğinde e, birazcık bekletin. Yani bir iki dakikada olsa orada o kirlilikle kalabilmesini sağlayın. Ya da çok uzun süre kirli kaldığında da orada temizlik ve e, temiz olmak, iyi kokmakla ilgili de çocuklarına yatırım yapmasını bekleriz. Çocukla ilgili hazırlık bu süreç aslında. Buna karar verdiğinizde de e, zaten geçiş hazırlanıyor. Ben genellikle kendi danışanlarımda da şunu yaparım. Son bezi birlikte alma kısmı aslında. Özellikle markete gitmeleri, e, son bezi birlikte almaları. Bu son bezi birlikte alırken e, bu artık bu bizim son paket bezimiz. Bu bezler bitince artık bezlenmeyeceğinin bilgisini vererek aslında çocuğu hem e, zihinsel hem duygusal hem bilişsel anlamda sürece hazırlamak. Hatta şey derim, o bezi çocuğun uzanabileceği bir yerde, bir çekmecede bulundurmanız, çekmece olmak zorunda değil ama her değişimde de bezi çocuktan istemelerini talep ediyorum ailelerden ve o bez değişiminde şunu istiyorum. Bu bezler bittiğinde biliyorsun artık bezlenmiyor olacaksın. Bu bilgiyi verip çekmecesinden gidip bezi alıp bezi her alışı çekmeceye aşı, açışında aslında zihninde şu olacak. Bunlar bitince artık bezlenmeyeceğim. Düşünün bir paketin içinde kaç tane var ve çocuk kendini on beş yirmi gün zaten buna hazırlıyor oluyor. Ve gerçekten de o bez bittiğinde hem gecede hem gündüzde de bezin ortadan kalkmasını bekliyoruz. Şimdi ebeveynlerimizin yaptığı hatalardan biri demeyeyim ama <clears throat> zorlandığındaki dönüşlerden biri de bazen bezleyip bazen bezlememek ya da dışarı çıkarken bezlemek ya da gecede bezlemek oluyor. Bez bir kere çıktığında artık dönüşünün olmaması gerekiyor. O yüzden de günün hangi dilimi olursa olsun bezin hayattan çıkması gerekiyor.
Bazen şunu da duyabiliyorum. Seyahate çıkacaklar, tatile çıkacaklar ve ebeveyn orada zorlanmasın diye bez takabiliyor. Ama bu kafa karışıklığı da yarattığı için e, tam bir tuvalet alışkanlığını kazandırma süreci olmuyor. O yüzden nihai hedefimiz bezin tamamen ortadan kalkması. Ve çocuğun gün içinde iki üç saat kendi çişini tutma kapasitesinin geliştiğini de düşünürsek iki üç saatte bir teklif ederek tuvalete, yemeklerden sonra da belli bir süre, genellikle yarım saat gibi bir süre sonra e, ebeveynin desteğiyle tuvalete gidip bu süreci başlatmalarını isteriz. Ve burada da yemeklerden sonraki ıkınmada biraz destek sağlama, e, çişini yaparken ebeveynin yanında olma, e, çişini yapmasa da dahi gayretine yönelik de ve geldiğine yönelik de aferini verip süreci bitirmesi gerekiyor. Burada ebeveynlerden şunu da isterim. Tuvaleti çok eğlenceli bir yer haline getirmek değil, olağanın dışında çok eğlenceli de hale getirmemek, çok yalın hale getirmemek de gerekiyor. E, gittiniz, siz zaten desteklediniz. Yapabildiğiyle ilgili, tuvalet sürecini iyi yönettiğiyle ilgili dönütler verdiniz. Aferin deyip artık daha rahat bir şekilde oyun oynayacağını söyleyip, rahatladığını söyleyip süreci sonlandırabilirsiniz. Çocuklar birazcık şuna bakıyor. Ee, ilk tuvalet eğitiminin bir iki günü yüzde yüzlük bir skala gibi düşündüğünüzde yüzde doksan oranında çoğu çocuk tuvaletini dışarı yapar. Dışarıdan kastım da olması gereken yere değil, halıya, koltuğun üstüne, kıyıya, köşeye olur. yüzde onluk bir dilimde de asıl yapılması gereken yere yapılır. Birkaç gün sonra bu yüzde elli yüzde elli olur. yüzde elli içeriye olması gereken yere, yüzde elli de dışarıya yapılır. Akabinde de yüzde doksan aslında olması gereken yere, klozete, yani yetişkinlerin yaptığı tuvalete yapar, yüzde on da dışarıya. Şimdi bunun bu sağlıkla gidebilmesi için buradaki ebeveyn tutumları devreye giriyor. Çocuk dışarı yaptığında, olmaması gereken yere yaptığında ebeveynin verdiği tepkiler bu süreci ya olumluya götürüyor ya da olumsuz bir yere taşıyor. O yüzden tüm anne babalardan onu istiyorum. Dışarıya olmaması gereken bir yere yaptığında tepkiniz ne oluyor? Siz neler hissediyorsunuz ve nasıl bir tepki veriyorsunuz? Yapmış olan, bu süreci geçirmiş olan ailelerin geçmişi düşen, düşünmesini, yeni adım atacak olan ailelerin de e, burada ne hissedeceklerine dair bir öngörüde bulunmasını isteyeceğim arka planda. Çünkü tüm süreci e, iyi yönetilmesi e, ve sürecin aslındaki en altın kural e, sabır. Yani günün kuralı sabır oluyor. Burada da reaksiyonumuz büyük, öfkeli bir tepki